Ödül oyununda gönüllüler 1, ünlüler 0, en iyiler mücadelesindeyiz. 3 olan kazanacak ve Adem Berkan'a karşı. Hazır. Çok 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 sert bu, çok sert bu. Berkan iyi misin? Doktor.
Sen nasıl soluma geçtin benim?
Kapattım. Ben senin önünü kapattım. Yolu kapattım.
Bende değil miydi yol sence?
Yolun ortasında bendim. Sen <laughs> kenardaydın.
Öyle mi diyorsun?
Sen zaten direkt kenara girdin.
Berkan'ın bandajı yapıldı. İki isim de parkurun başında yakın bir engelde olduğu için baştan başlatıyoruz. Daha dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Hazır. Adem mi Berkan mı?
Bas abi bas.
Yine hızlı başladılar. Adem önde, Berkan çıktı. Adem oldukça fazla risk almış durumda.
Aferin Beko, bas oğlum.
Ayağı araya girdi çıktı. Şimdi düştü, dengesini kaybetti. Berkan burada hamleyi yaptı.
Öndesin şu an.
Bayrağa da ulaştı.
O olamadı daha. Hadi kurtar kendini.
Adem de aldı bayrağı.
Haydi.
Berkan önde.
Sola Beko.
Ünlüler farkın aşılmasını istemiyor. Gönüllerse bir an önce en ileride avantaj sayısını almak istiyor.
Beko tek elle.
Adem Berkan ikilisi puzzle'da.
Nazik Berkan.
Hızla parçaları koyuyorlar.
Yakaladın. Bravo. İki elle Beko.
Ve Berkan tamamladı.
Çıkamadı o, çıkamadı. Haydi.
Berkan tamamladı, atışlara da önce geldi. Adem son parçayı koydu. Berkan isabetle başladı atışlara. Berkan ikinciyi de attı. Geri 3 sembolü kaldı, bunu kaçırdı. Adem de geldi şimdi. Adem birinciyi attı. İkinciyi attı. Berkan'ın son iki sembolü kaldı. Adem. Adem'in 2, Berkan'ın 2. Berkan. Berkan 1. Adem düzeltmesi lazım. Kendi kendine düştü. Berkan.
Justin! Justin! Nasipte varsa geliyoruz.
Adem dönerken mekanizmaya temas ettiği için o sarsıntıyla semboller düştü. 2-0.
Hayır ya, iki tane ödül oyunu kaçırmış olamam. Gerçekten. Ayşe.
İsa bitiriyorsun.
Bu aksilikler peşimizi bir bırakmıyor.
Ah Batuhan be. Ters tarafa gitti, değil mi?
Bırakmıyor ya.
Hep senin yüzünden.
Önde geldiğim parkur. Geriye düştüm ya.
Haydi.
Hadi Nis.
Bundan sonra sen de kimse sana bir şey söylemeyecek. Yaparsan yap, yapmazsan canın sağ olsun. Gel sonra yine Beko'da. Alman gereken çok önemli olan bir sayı al.
Bak benim morale ihtiyacım var.